sekiz Haziran'da Dünya Gençler Şampiyonası ile ilgili ilk maçlarımıza başladığımızdan bu yana e, toplam sekiz maç oynadık. Maalesef sekizinci maçta e, İngiltere'ye yenilerek e, final müsabakasında dünya ikincisi olduk. E, çok güzel bir başarı, çok çetin maçlar oynadık. Elbette ki dünya şampiyonaları e, kolay şampiyonluklar ve organizasyonlar değil. Çocuklarımız ellerinden geleni ve bütün gayretlerini ortaya koydular. Onlarla gurur duyuyoruz. Ülkemize dünya ikinciliğiyle döneceğiz. Daha önce U yirmi üç Dünya Gençler Şampiyonalarında en iyi almış olduğumuz derece dünya beşinciliğiydi. E, altın madalyayı kaçırdığımız için üzgünüz. Aslında İngilizleri Avrupa Şampiyonası'nda hem grupta hem final müsabakasında yenerek şampiyon olmuştuk. Ancak eksik kadroyla mücadele ettiklerini biliyoruz. Burada da e, arzumuz e, finalde İngilizleri devirmekti. Ancak e, mümkün olmadı. Yine de çocuklarımızı tebrik ediyorum. Teknik heyetimizi tebrik ediyorum. E, güzel bir başarı. Bu kategoride aldığımız en önemli başarı, en üst başarı. Bizi hiç yalnız bırakmayan Torontolu Türk vatandaşlarımıza e, yürekten federasyonum adına teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi e, sanki Türkiye'deymişiz gibi e, ağırlayıp e, korkunç destek verdiler. Tribün desteği aldık. E, onlarla mutlu olduk, onlarla güldük. E, şimdi ülkemize dönme zamanı. E, bundan sonra daha iyi hazırlanarak daha güzel başarılara imza atacağımızı düşünüyorum.
Buraya aslında e, favori bir takım olarak geldik. O favori takımlığımızı hem grup maçlarında üstünlüğümüzle hem e, çeyrek ve yarı finaldeki galibiyetlerimizi gösterdik. E, ama final final maçımız iki defa yendiğimiz, Avrupa Şampiyonası'nda iki defa yendiğimiz e, İngiltere ile tekrar karşılaştık. E, maça iyi başlamamıza rağmen e, karşı takım savunma anlamında çok daha üst seviye çalışmalar yaptığı için bazı hücum opsiyonlarımızı kullanma şansımız olmadı. E, bizim için büyük bir tecrübe oldu bu. E, Dünya Şampiyonası önemli bir organizasyon. Bu organizasyondaki çocuklarımıza hedefimiz burada tecrübe edinip A milli takım seviyesinde bu e, oyunlarını aynısını sergilemesini sağlamak. Yani hedefimiz onları A milli takıma yetiştirmek. Burada çok iyi tecrübeler edindiğimizi düşünüyorum.